on ikinci soru. Reel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için x fonksiyonu x eşittir a apsisli noktada sürekliymiş. G fonksiyonu da x eşittir a apsisli noktada süreksizmiş. Buna göre x eşittir a apsisli noktada verilen fonksiyonlardan hangileri doğru olabilir diyor. Daha doğrusu yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi birincide f artı g süreklidir diyor. Burada f fonksiyonu sürekli, g fonksiyonu süreksiz. Burada o yüzden doğru olamaz. Neden? Çünkü sağdan soldan inceliyorsunuz limitleri diyelim. Bunun sağdan limiti beş çıkarsa soldan limiti de beş çıkacaktır. Ama bunun süreksiz olduğu için sağdan limiti bir çıksa soldan limiti iki çıkar mesela. Ya da limitli olur, tanımlı olduğu noktalar eşit çıkmaz. O anlamda sıkıntı olur. Topladığınızda mesela beş artı birden altı, beş artı ikiden yedi geldi. altıya yedi geldi. Yani f fonksiyonunun sağdan ve soldan limitleri aynı olup g'ninki farklı olduğu için hiçbir şekilde f artı g fonksiyonu sürekli olamaz. Birinciyi o yüzden eledim. F çarpı g fonksiyonu süreklidir diyor. Burada bunun olma ihtimali var. Neden? Çünkü f'ten sıfır gelirse sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır geleceği için cevap x eşittir a apsisi noktada f fonksiyonundan sıfır gelirse doğru olabilir. F bölü g fonksiyonunda da aynı şekilde. Burası mesela normal bir sayı olacak. Buradan da sıfır gelecek. sıfır bölü sayının cevabı her türlü sıfır olduğu için üçüncü öncülde de süreklilik durumu gözlenebilir. Cevabım iki ve üç. Aslında bakarsanız işte bu soruda cevabı sıfır olma ihtimallerine göre değerlendiriyorsunuz. F çarpı G'den bir sıfır yakalayabilir miyim? F bölü G'den bir sıfır yakalayabilir miyim diye değerlendiriyorsunuz. Ama şurada F artı G'de dediğim gibi yani F'te sağdan ve soldan limitler birbirine eşit. G'de sağdan ve soldan limitler birbirinden farklı olduğu için bu yüzden doğru olma ihtimali yok birinci öncülün. Cevabım bu yüzden E şıkkı.